Arkadaşlar herkese mutlu seneler. Yeni yılınız hayırlı, bereketli olsun inşallah. E, kalitenin ve güvenin tek adresi Ramazan Alış. Bu akşam dedi bizi boş geçme abi. Her zaman yanındayız kardeşim. Yeni yılın sürprizini, bombasını patlatıyorum. Ramazan Alış. Benim ortağım. <laughs> Kalitenin ve güvenin tek adresine yakışır. Çok uzun metrajlı, bol taklalı, güzel gezimli, e, atımı çok iyi. Erkek dumanlı, ayna kuyruk hazır. E, yarışa attık. E, karga kovaladı, yerine inmedi. Yerine inseydi şu anda liderdi ve geçilmez bir puanla liderdi. Gel bakalım buraya. Orada dur. Onun kardeşi sekiz kere atmaca kovaladı, alamadı. Hızına yetişemiyor. Hızına yetişemedi. Hızına yetişemedi. Artık e, uçurtmaya korktuk. Tüyünü beklettik. Tüyünü sıyırdı. Neredeyse tamamladı. Çok güzel atımlı. Atım sevenlere. Taklalı, atımlı. Çok güzel. Dişisi. Bıyıklı kulağı. Beyazımız kanat kuyruk bekliyor. Bu da yetmiş seksen tane atlıyor. Kanat kuyruğunu bekliyor. Hemen hemen kanadı kuyruğunu tamamlamak üzere. Bu da Ramazan Alış kardeşime. Ee, bir tane de ayna kuyruk mavimiz var aşağıda. Ee, dört kuşumuz sürpriz. Bu akşam yayında. Herkese iyi seneler.